Minik tavşanlarımızı evimizde misafir ediyoruz. Bu gece burada kalacaklar değil mi anneciğim? Fatih Selim onları uyutmaya çalışıyor. <laughs> Ayağında sallıyor.
Bak onlara ne getirdim ben babacığım.
Aa, ne getirmiş baban annem?
Maydanoz getirdim.
Yeşillik getirmiş. Yaşasın.
Karında.
Maydanoz mu yiyor anneciğim o? Oo, çok tatlı. Öbürü karnını doyurdu. Ağzını yüzünü temizliyor. Bunlar da burada evimizi. Evimizin haline bakın. Bak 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 yavrular.
Bak bak götürüyor, görüyor musun?
<laughs> Evet, hepsini yiyecek.
Maydanoz parçalarını aldı yuttu.
Tamam.
Çok tatlılar. Bak burada maydanoz var, gel.
Bu oraya.
Hala mı yiyor anneciğim?
Halı yiyormuş.
Halı yiyemez. Çok acıkmış bu. Doldu mu bakayım? Ne kadar kaldı? Oo, bayağı dolmuş. Bak. İki tane daha koyduk ve bitti. Kapağını kapat şimdi anneciğim. Aferin sana. Çalıştıralım. Aa, yaşasın. Şuraya bakın. Ne kadar güzel. Merhaba robot kardeş. Seninle tanıştığımıza çok memnun olduk.
Robot.
Fatih Selim seni çok seviyor. Çocuklar da seni çok seviyormuş, biliyor musun? Hadi bize hünerlerini göster. Şimdi atış yapacak mısın?
Robot. Robot benim telefonu.
Aa, yine başladı. Halkaları atmaya yine başladı. <laughs> Bakın iki tane halka attı. Göbeşindeki, göbeşindeki pervane nasıl renkli renkli dönüyor. Onu götür bakalım ileri doğru anneciğim. Çok şirinsin sen. Aa, uykuya mı yatıyorsun yoksa uyuyacak mısın? <laughs> Yoksa uykusu mu gelmiş?
Uykusu geldi.
Uykusu gelmiş çocuklar robotumuzun. Hadi e e e. Piş, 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 piş. Uyusun da büyüsün ninni.
Robot, robot bekle.
Heh.
Robot.
Robot bekle, abin sana bir şey söylüyor bak.
Mermisi doldu.
Mer. Dolduralım mermisini.
İki tane mermisi var.
Mermisi bir tane daha burada var. Al bakalım.
Orada uyuyor.
Sonra da uykuya yatsın değil mi? Tamam. Ama seni göremiyorum. Yere iner misin? Sandalyene oturur musun anneciğim? Aferin sana. Evet. Şimdi robotumuz artık uyuyabilir arkadaşlar. Hadi bakalım. E, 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 e.
Uyumda. Uyumda.
Bay bay yapalım mı anneciğim? Çocuklar kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu?
Hadi.
Hepinize sevgiler gönderiyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.